Şoparım şoparım hamil şoparım. Şoparım şoparım hamil şoparım. Keriz etmiyorsa biz ne yapalım? Keriz etmiyorsa biz
Ulan bir de bilmem göbek atabilir miyim derdi. Şuraya bak, Nesrin Topkapı gibi mübarek.
Vay be. Harika oynaması bir tarafa, Saliha da fıstık gibiymiş be Yunus Baba.
Rıza ne oluyor? Yoksa Saliha'ya abayı mı yaktın?
Ne alakası var canım?
Cigarana pizine, cigarana pizine, yetişmiyor gerisine, yetişmiyor gerisine. Altılıyı bulamazsam.
Abi be, ya garsonlar bu sofrayı kime hazırladılar lan?
Bilmem, çok zengin birileri gelir demek ki. Senin benim bileceğim tipler değil.
Ya.
Büyük insanlar bunlar.
Pembe acısı değil mi bu be? <laughs> Küçücük hayvandan korktu hayvan. <laughs>
Ay ne bu be?
Ay pembem otur, otur. Enerji, süper enerji.
Romanım romanım matiz romanım. Roman.
Güzel çalın, kaytarmayın ha. İyi çalarsanız bak altın saçacağım başınıza.
Keriz etmiyor.
Bak bak yerime Saliha'yı koymuşlar. Ay, hiç güleceğim yoktu.
Kız benim kızımın boşluğunu Asena bile dolduramaz. Bu Saliha dolduracak. Al canım.
Keriz etmiyorsa biz ne yapalım? Cigarana pizine.
İyi çalın. Altın atacağım başınıza. Haydi çalın.
Altılıyı bulamazsam uçlanırım.
Altın mı be? Ama altın.
Deli sala, senin ne işin var orada? Sen artık koskoca bir prens sayılırsın. Geç bu tarafa.
Altılıyı bulamazsam uçlanırım pizine. Altılıyı bulamazsam uçlanırım pizine.
Yallah! Yallah! Muazzam! Muazzam!
Abdülaziz'im bir ayak yoluna gidip geleyim.
Alayım getireyim buraya ya.
Yok sen yarın getirirsin onu, ben şimdi bir gideyim de canım. Hadi canım.
Merhaba.
Merhaba. Ne istiyorsun?
Anlamadın mı ne istediğimi?
Neyi anlamadım ya?
Niye aramadın beni?
Ne araması?
Vay zampara vay.
Peçeteye
Ulan şimdi sultana ben seni suçüstü yaptırtmaz mıyım? Anandan doğduğuna pişman etmez mi sultan seni?
Geldim.
Ne diyorsun kızım sen? Bana bak. Her kuyruk sallayanın peşinden gideceğimi mi sandın?
Ay ne haşin erkek. Sakin ol be. Ben sadece hoşlandım senden. Bir kaçamak yapmak istedi canım.
Hoşlanma kardeşim ya. Dünyamı kararttın benim. Senin yüzünden canım gibi sevdiğim sevgilimden ayrıldım ya. Bak kadınsın diye el kaldırmıyorum sana. Çek git.
Aa,
Allah Allah.
Bu oğlan hakikaten sevir benim kızımı be. Ay niye severse sanki ona vereceğim de ben sultanı. Sultan! Haydi kızım, Şeyh Hazretleri bekler bizi. Haydi bekletmeyelim.
Tövbe tövbe. Kızım sen ne zaman akıllanacaksın?
Üf, baba be şurada kızın evlidir. Sevineceğine bana laf sokarsın ha.
Geldim ana geldim.
Haydi kızım, haydi bin bin. Şeyh Hazretlerini bekletmeyelim. Dur şoför dur. Ben süreceğim arabayı. Şöyle mahalle acıcık hava atalım be. Haydi aç.
Araba kullanmayı biliyor musunuz?
Deneyeceğiz oğlum, sen konuşma, haydi aç kapıyı. Ay inşallah görüyorlardır değil mi beni? Haydi babacığım hoşça kal.
Hadi be. Kız dikkat et. Dişi trafik canavarı olma.
La Saliha. Bak canım limuzindir. Limuzine bak da kudur. Ha!
Ama görmemiş karı. Hayatında hiç limuzine binmemiş ki. Ne olacak?
Hadi oğlum kahveye gidip bir çay içelim şöyle be, kafa buluruz. Bu limuzinin ne işi var be Cennet Mahallesi'nde?
Baba çık çık çık. Çık. Kalantorun biri yolunu kaybetti herhalde.
Ulan otoyol. Çekil yoldan, limuzinime yol ver.
Aa Pembe.
Ne sandın? Çekil bakayım yoldan, limuzinime yol ver.
Sana yol veren senin gibi olsun be.
Baba gel bulaşma şunlara, geçsinler hadi.
Bırak be evladım, yol benim, vermeyeceğim.
Lan yaş keçi. Yol vermezsin ha. Ben de seni ezip geçmez miyim? Gör seni horoz.
Ya kız ana yapma.
Ya baba gel gidelim ya. Gel bulaşmayalım ya.
Çekil oğlum, bir şey yapamaz ya.
Aa! Baba! Baba kalk kalk, bir şeyin yok ya.
Öldün mü?
Ölmedim, ölmedim.
Dur o zaman. Ben bir daha çarpayım iyice öl. Bu defa öldüreceğim seni, merak etme.
Dur ya üf, biraz dikkatli olsana ya.
Ya baba bir şeyin yok ya. He?
Az daha eziyordu beni ya.
Fena mı? Kahvede bana limuzin çarptı diye hava atarsın. O biçim fursun olur mahallede.
Allah seni bildiği gibi yapsın diyeceğim ama bildiği gibi yapmış zaten. Kara kurbağa.
Yunus. Bak limuzinime çarptın. Şu ön taraf olduğu gibi leke oldu. Sil bakayım oraları.
Asıl sen namus lekelerini sil haysiyetsiz gacı. Gider Arap turistlerin gönlünü eğlendirirsin.
Görüyorsun. Bu Arap şeyi yakında kocam olacak benim. Hicaz'a gideceğiz lan beraber.
Tabii tabii. Petrol kraliçesi olacaksın değil mi? Ah Pembe abla ah. Bu boş umutlarla sultanımı da benzettin kendine be.
Nereden senin sultan olur be? Sen git de o telefonla aldığın karılara sahip çık. Pavyon parası hadi.
Yürü. Yürü.
Şoför. Geç oğlum sen direksiyona. Ben yerime geçeyim.
Ayıp sultan.
Yürü yürü.
Of be. Hiçbir şey satamadım.
Kız bana bak. Şu giden Menekşe değil mi?
Ha.
Aman dur azıcık eğlenelim kız bununla.
Ya kız ana yazık be.
Aman be şoför dur biraz dur.
Aa, buyurun buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Çiçeklerim vardır be.
Çiçekleri taze mi kız?
Ay vallahi en az benim kadar tazedirler be abla. Yani daha bu sabah mezattan gelmişimdir hanımım. Ay bak ne kadar güzel saçları vardır. Mis gibi de kokar benim çiçekler. Aa.
Kız oynak balina.
Aa.
Kız sen taze misin ki bu çiçeklerin taze olsun be? Kız 40 yaşına geldin hala düz duvara tırmanırsın gacı.
İlahi ana sen ölmeye mi?
Ulan eşek limuzine binse bile geri eşek aynı eşektir anırır durur.
Üf. Hı. Menekşe şu limuzinimin camlarını temizle. Haydi gülüm 3-5 kuruş veririz eline. Cebin para görür ulan. Tüh.
Aha seni tüküreyim camına emi. Ah bırak bırak.
Kız bana bak, sen benim müstakbel kocamın limuzinine nasıl tükürürsün ha?
Aa, bırak bırak.
Adi gacı dur ulan yolarım seni daha inereceğim aşağıya.
Ay, ay, git haydi gir içeri haydi.
Ay dur ana bulaşma gel üf.
Karışma kız karışma. Lan şoför sür şu iğrenç gacının yanından, beni belaya sokacak başıma ha.
Haydi gidersin haydi.
Haydi.
Haydi canım başka yerde toz kaldırır yürü. Taş arabası be. Gıcık uğursuz gıcık.
Şey hazretleri burada mıdır? Ay canım orada oturur bak.
Ah, hoş geldiniz. Ehlen ve sehlen. Ya gözümün nuru, güzeller güzeli, güzeller güzeli Pembe Hanım.
Canım el öpenlerin çok yeter ulan.
Birer kahve içme teklifimi kabul ettiğiniz için ya çok teşekkür ederim. Ya buyurun
İyi tamam iyi hadi.
Haydi oturalım bari.
oturalım. İnşallah benimle Arabistan'a geleceksiniz değil mi?
İnşallah artık kısmet nasiptir be Abdülaziz'im.
Pembe gacısı paralanmış, paralandıkça da kudurmuş. Hayla aklım almaz. Beni limuzinle ezmeye kalktı ya.
Ya.
Yok yok, bu sefer kesin oynattı bu karı. İnsan hiç arabayla çarpar mı be?
Allah göstermesin. Ya sana bir şey olsaydı, ya yaralansaydın. O zaman o pembe gacısını her şeyini alırdı, görürdü o da gününü.
Kız Melekşe, sen bir dahisin. Balinaların akıllı hayvanlar olduğunu bilirdim ama bu kadar akıllı olduklarını bilmezdim. <laughs> Helal olsun sana.
Yani şimdi iltifat mı edersin, hakaret mi edersin belli değil mi abi?
Babam bir filmi var bence.
Hay yaşa Ferhat. Bir filmim var. Yunus'un intikamı, Pembe'nin sonu. Rejisör Yunus. Pembeyi soyup soğana çevireceğiz. Yetinmeyeceğiz, soğanın da yaknisini yapacağız. O derece yani.
Ne yapacağız be baba?
Ben bilirim yapacağımı. Planım sayesinde hem pembenin parasını alacağız, hem de oğluma sultanı alacağız.
Böyle plana can kurban be. Ben de oynayabilir miyim bu filmde be?
Evet.
Sağ ol.
Fatoş evladım, sen sabah doğru eczaneye sargı bezi, alçı, tentürdiyot ne bulursan al gel. Ali sen de sabahtan kahveye gideceksin. Muharrem'le Rıza'yı alıp buraya getireceksin.
Tamam baba.
Seni geç. Menekşe, asıl görev sana düşer. Yarın sabah ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım be?
<laughs>
Ha.